Selamun aleyküm. Aleykümselam. Aferin. Nasılsınız bakalım sevgili öğrenciler? İyiyiz. Oo, bugün daha güzel görünüyorsunuz, gülüyorsunuz, neşelisiniz. Neden? Bir şeyler öğrenmeye başladınız. Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimiz met harfleri. Bu met harflerini öğreneceğiz. Met harfleri kaç tanedir? Ne işe yararlar? Bununla beraber tecvid, artık yavaş yavaş tecvid konularına giriyoruz. Tecvid konularından da meddi tabii göreceğiz. Onun için dikkatle dinleyelim. Ben size soru sorduğumda onlara da cevap verin. Ama dikkatinizi belli bir noktada toplamanızı istiyorum. Tamam mı? Evet. <clears throat> Şimdi dersimiz met harfleri. Önce ne ne demektir onu bileceğiz. Hemen soralım.
Met eşittir uzatma demektir. Hemen sorduk. Mustafa, met ne demek oğlum? Aferin. Met eşittir uzatma. Onu bileceğiz. Ama met harfleri kaç tanedir diye sorduğum zaman, şimdi dikkat edin tahtamıza. Met harfleri vav, ya, elif. Kaç tane? 3. 13 diyen var mı? Kim dedi? Bakayım. Yok dememiştir. Ya şaka yapıyoruz. 13 tane değil. Vav, ya, elif. Peki met harfleri 3 tanedir. Birincisi vav. Gel bakalım Onur, geç bunu. Ya, sen de ikinci sıraya gir. Elif. Şimdi bunu unutmayacaksınız. Hayatınız boyunca unutmayacaksınız. Bir daha söylüyorum. Met harfleri kaç tane Mücahit?
3 tane.
1.
Elif, vav, ye.
Olma. Elif, vav, yedi.
Vav, ye, elif.
Yani öyle. Y de demeyecektik. Şimdi Mücahit'e bakalım. Mücahit.
Vav, ya, elif.
Bir daha bak Mücahit, acele etme. Dik tut oğlum. Bir daha söyle oğlum.
Vav, ya, elif.
Aferin. Oturabilir. Şimdi burayı unutmayacaksınız. Biz bunlara met harfleri diyoruz. Tamam mı? Resul, met harfleri kaç tane oğlum? Hangileri?
Vav, ya, elif.
Aferin. Unutmayacağız, tamam mı? Önemli çünkü. Bu met harflerini bilirsek meddi tabi'yi tanırız. Meddi tabi biliriz, bütün konuları işlemiş oluruz. Bu bir. İkincisi de bununla beraber bilmemiz gereken bir konu daha var çocuklar. Met sebepleri. Met sebepleri. Daha bu konuya girmeden önce bilmemiz gereken bir konu var. Met sebepleri. Met sebepleri. Bakın dikkat edin. Düzgün tut şöyle oğlum. Tam dur. Şöyle tut bakayım. Heh. Met sebepleri iki olduğunu bileceksiniz. Nedir onlar? Sükun, hemze veya hemze, sükun. Hemze, sükun. Furkan arkadaşınıza dikkat edin oğlum. Furkan arkadaşınıza soruyorum. Furkan, met sebepleri deyince aklımıza ne gelecekti?
Hemze sükun.
Güzel. Hemze nedir diye sorduğumuzda
Elif
nasıl bir elif?
büyük, küçük.
Başka?
Harekeli.
Harekesi olan elife ne diyoruz?
Hemze.
Bitti. Yani Bilal'e ver. Bilal, harekesi olan elife hemze dersek, harekesi olmayan harfe ne diyoruz?
Sükun.
Bitti. Ver bakayım arkadaşına. Türkoğlu, harekesi olmayan harf ne demek?
Sükun.
Arkadaşına ver. Harekesi olan elif ne demek?
Hemze.
Tamam. Bak bunu görüyoruz. Gördünüz mü? Buraya kadar anlaştık. Değil mi? Ver bakalım Ubeydullah'a. Ubeydullah, met sebepleri kaç tane olur?
2.
Hangileri?
Hemze sükun.
Tamam. Bak buraya kadar anlaştık. Ver Kadir'e. Kadir, hemze ne demekti oğlum?
Hemze
Evet oğlum, harekesi
Harekesi olmayan elif.
yapma.
Olan.
Kalpten giderim bak, yanarım. Bak, bir daha söyle, bir daha, bir daha bak.
Harekesi olan elif.
Benim kalbim var biliyorsun, dayanamam öyle şeylere. Bir yanlış oldu mu bir an kalp atıyor. Bir daha yanlış oldu mu tık gidiyorum yani. Neymiş? Harekesi olan ne diyor?
Elif.
Sükun.
Sükun. Hemze.
Aman aman. Ters köşeye yatmak yok. Hemze. Harekesi olmayan harfe ne diyoruz?
Sükun.
Tamam. Harekesi olan elife
Hemze.
tamam. Arkadaşını ver şimdi. Güzel. Aferin. Buraya kadar güzel. Şimdi burada met harfleri dedik ya. Hemze, sükun. Met harfleri kaç taneydi?
3 tane.
3 tane. Neydi?
Vav, ya, elif.
Elif. Arkadaşına ver. Met sebepleri neydi? Kaçtı?
2.
2. Neydi onlar?
Hemze sükun.
Tamam işte bu kadar. Ver arkadaşına. Hemze neye derler?
Harekesi olan elif.
Sükun neye derler?
Harekesi olmayan elif.
Olmayan ya harekesi olmayan
Elif. Harfe.
harfe diyoruz. Tamam, teşekkür ederim. Tebrik ederim. Şimdi geldik. Bunları söyle. Arkadaşlar oturabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Onları masaya koyun. Şimdi geldik çocuklar. Okuyuş şekillerine geleceğiz. Vav, ya, elif. Met harfleri kaçtı? 3. Vav, ya, elif. Vav ne zaman uzatılıyordu? Vav sakin. Yani üstü, esre, ötre. Yani öbür adı ne? Harekesi olmayan demek. Bunu unutmayacağız. Vav sakin dediğimiz zaman Enes ne anlayacaksın? Harekesi bir daha.
Olmayan. Harekesi olmayan.
Biz buna diyoruz sakin. Vav sakin. Kendinden önceki harfin harekesi ne olacak?
Ötre.
Ötre olacak. Bu bir. İki. Ya sakin. Kendinden önceki harfin harekesi esre olacak.
Esre.
Bu da iki. Unutmuyoruz bunu. Tamam mı? Üç. Elif sakin, yani üstün esre ötresi yok. Kendinden önceki harfin harekesi üstün. Bir de şöyle söylüyorum. Bakalım aklımıza kalacak mı Übeydullah? Vav sakin magabli mazmun olursa, ya sakin magabli meksur olursa, elif sakin magabli meftuh olursa veyahut dikkat ediyorsunuz tam anlayacağımız şekilde vav sakin magabli. Ne demek magabli? Kendinden önceki harf. Unutmuyoruz. Kendinden önceki harf. Unutmuyoruz bunu. Vav sakin magabli fetha mı yoksa zamme mi? Fetha mı zamme mi bu? Hep beraber zamme. Ya sakin magabli Kesre. Elif sakin magabli fetha olursa bir elif miktarı uzatıyoruz. Bir daha söylüyorum bunu. Son bir kez söylüyorum. Şimdi start'a kalacağım. Vav sakin magabli zamme. Ya sakin magabli kesre. Elif sakin magabli fetha olursa kaç elif uzatıyorduk? Bir mi 11 mi? Bir elif miktarı uzatıyoruz. Tamam mı? Şimdi buraya anlaşıldı. Bu elifi, bu ba'yı, bu ta'yı ne zaman uzatıyoruz dediğimiz zaman sen ne diyeceksin? Mesela ba'yı dikkat edin. Hocam elif sakin, üstün, esre ötesi yok. Elif'ten sonra ne gelmiş? Özür dilerim. Met harfinden önce ne gelmiş? Üstün bir harf gelmiş. O zaman ne yapıyoruz? Bir elif miktarı uzatıyoruz. Evet, sırayla okuyoruz. Dikkat et. Evet.
A, B, T, S, C, H, H,
Ha. H.
D,
Fazla değil. Ne E ne A. D.
D, D,
Z.
Z,
Mücahide ver. Mücahit.
R, R.
Ro.